Hadi afiyet olsun.
Anne, bak ne var orada.
Hı. Yemek yemeyecek miydin?
Sonra yesek.
Tamam tamam. Hadi siz gidin. Evin içinde toplantı yapılabilecek herhangi bir mekan dikkatini çekti mi?
Henüz değil.
Selin'in sana evi dolaştırmasını sağla.
Sen niye kızınla ilgilenip hamburgerini yemiyorsun?
Onu da yapacağım.
Kravat iğnesini almamız lazım. Bir fikri olan var mı?
Benim var. Gürcan, Selin'in numarasını yolla bana.
Hemen.
Selin'i arıyorum.
Pardon. Alo.
Merhaba, iyi günler. Arp Dölebi mağazasından arıyorum. Bizden bir kravat iğnesi almıştınız da.
Evet.
O ürün hatalı çıktı maalesef. Sizden geri almamız gerekiyor, yenisini iletin.
Hatalı mı? Yani hiç öyle görünmüyordu. Hatta babam çok beğendi.
Maalesef fabrika hatası var da ürünü geri almamız lazım.
Bir dakika bekler misiniz? Ömer, kravat iğnesini geri istiyorlar.
Neden?
Bilmem, bir hata varmış.
Tamam. Nasıl istersen, ne zaman istersen gideriz.
Tamam. İlgilendiğiniz için teşekkür ederim. Ben en yakın zamanda ürünü getirip değiştireceğim. İyi günler. O zaman ben gidip getireyim kravat iğnesini.
Plan işe yaradı. Senin kravat iğnesini getiriyor.
Ali Hanım. Yağmur nerede?
Vallahi şimdi buradaydı Zehra Hanım.
Yağmur! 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 Nerede bu kız ya? Yağmur!